Merhaba arkadaşlar. Ee, sabah sabah her sabah programına bugün geç başladık. Nedenine gelince e, gene aşrama geldik. Dağdayız. E, hava güzel. E, dün yağmış, her yer ıslak ama bugün hava çok güzel. Yani problem yok. Ama kestane ağacının altı olduğu gibi kestane e, dökülmüş. Toplayacak adam lazım. Hani işte inşallah yarın, bugün yarın birkaç arkadaş geliriz, toplarız. Toplayan evine götürüyor zaten. Yani ben kestane falan istemiyorum. Yani e, buraya diktiğim ağaçların da hiçbirinden yani bana meyve versinler, bana işte e, hani ben onlara hizmet ediyorum ama karşılık beklemeden. Yani ormanda kalmamızın en önemli sebeplerinden birisi. Artık e, doğayı korumak zorundayız yani. Doğanın e, doğayı mahvettiler. Yani, yani evrende ağaç kalmadı. O kadar çok ağaç yok edildi ki hani bu ağaçların hepsi de yani insanın kafasındaki saç gibidir. Yani ne kadar çok keserseniz kelleşir. Kelleştikçe verimsizleşir. Yani saçın en önemli özelliği neydi? Allah ile temas kuran, anten görevi gören e, bir hani e, kıl olarak görünür ama hani o hani istenmeyen tüyler. Yani gidip gidip saçımızı böyle kestiriyoruz falan. Halbuki saçımızı boyatmak, saçımızı kestirmek e, hiç uygun değil aslında. Hani sistemde saçını e, boyattıkça antenin üzerine plastik kaplıyorsun. Antenlerin çalışmıyor. Hani evet, esmersen sarışın oluyorsun ama e, hani sarışın olunca da bir işe yaramıyor. Yarasaydı keşke. Yani yarasa, e, mesela bizim burada yarasalar var. Yarasaydı adına yarasa demezlerdi yani. Adı yarasa. Yaramıyor çünkü hani. Evet. Bugün konumuz boşluk. Boşluktan bahsedeceğim. Yani insan boşlukta yaşar. İnsanın bulunduğu şartlar hani boş bir alan olması gerekiyor. Hani boş bir hayatta, boş bir odada, mesela odanızı ne kadar çok doldurursanız o kadar çok sıkıntı yaşarsınız. Hani e, odanız ne kadar boşsa o kadar içiniz rahatlar, ferahlar. E, eskiler e, hep avluda otururlardı, e, avluda çalışırlar. Avluda işte yemeklerini yaparlar, e, sebzelerini kuruturlar falan. Hani evin içine yatmadan yatmaya girerlerdi. Yani aslında yapılan ev gece kendini börtü böcekten ya da kediden, köpekten, işte e, hayvanlardan korumak için gece yatmak için girilen yerin, hani evin aynı zamanda ikinci adı da mezardır yani. Hani eve girmek mezara girmektir ya da hücreye girmektir. O yüzden insanlar geçmişten bu zamana hep avluda, avlulu evlerde, bahçeli evlerde yaşamışlar ve sandalyeleri, masaları hep böyle bahçededir. Bir konuğu geldiği zaman onu hemen bahçede ağırlarlar. Boşlukta yaşarız biz. Yani bazen soruyorum, nerede yaşıyorsunuz diye. E, oturma odasında yaşıyoruz yani. Neresinde yaşıyorsun? Yani neresinde yaşayayım? Yani boşluğunda yaşıyorsun. Evet. O yüzden boşluğun adı aynı zamanda boş olan bir şeye ne diyor? Hiç diyoruz. Ne olmak istiyorsun? Hiç olmak istiyorsun. Hiç olabilmek için neye ihtiyacın var? Hayatını boşaltman lazım. Yani çevreni, eşyalarını. Yani hayatın ne kadar boş olursa, e, ben boş deyip duruyorum, boştan reklam aldığım falan yok. Yani onu da ya, buradan söyleyeyim. Yani hocam boş, çok boş dediniz. Yani e, boş firması reklam mı veriyor falan diye. Hayır. Yani boş, e, kafan da boş olmalı yani. Hani boş bir düşünce olmalı. Yani çok fazla içi dolu olmamalı, düşüncelerle dolu olmamalı. Hani insanoğlu yani e, hayatını doldurmayı çok seviyor. Ay e, cumartesim boş. Acaba ne yapsam? Cumartesiye de bir şey mi koysak? İşte pazarım boş. Pazar günü pikniğe mi gitsek? Yani boş bir günün vardır. O günü bile doldurmaya çalışırsın. <clears throat> Boşluk seni refahlatır, refaha götürür, rahatlatır, huzura götürür. Hani e, bomboş oturuyorum, meditasyon yapıyorsun. Bomboş oturmuyorsun yani. Boş vakitlerinizde ne yaparsınız yani? E, boş vakitlerimde kitap okuyorum, yürüyüş yapıyorum. İşte boş, boş değil ki. Hiçbiri boş değil yani. Hani yürüyüş yapıyormuşsun, spor, kitap okuyormuşsun, bilgi. Yani boş vakitlerinde boş vaktin yok yani, doldurmuşsun zaten. Hayatını işte <clears throat> e, işte mesela meditasyon yapmak dahi yapma halidir yani. Yani boş bir an değil ki. Boş vakitlerimde meditasyon yapıyorum. Yani boş değilsin. Yani dolusun gene. Yani Boş olabilmek, hiç olabilmek o kadar kolay değil ki. Yani hiç olmak, hiç kimsenin seni bilmemesi, tanımaması, seni böyle aramaması, senin e, Instagram'ındaki yediğin yemeklere beğeni ya da resmine beğeni koymaması, o boşluktur işte. Yani boşluğa düştüm. Yani ne kadar güzel boşluğa düşmek. Yani ama bir de boşlukta yükselmek vardır yani. Hani boşta kalırsanız yani hakikate ermeye başlarsınız. Mesela sessizlik en önemli boşluktur. Hiç konuşmadan birkaç gün geçirebilmek çok önemlidir. İşte biz e, hep hayatımızı boş bir zaman dediğimizde yani e, hiç mesela ev hanımı hani çoluk var, çocuk var, akşama yemek var, boşta kalırsa temizliğe girer. O da olmazsa çamaşıra girer. Sabahtan akşama kadar bir ev hanımı doludur yani. Hani, hani biraz boş kalırsa güne gider yani. Ee, birkaç arkadaşıyla oturup sohbet edip dedikodu yapar. Yani e, eskiden günler çok meşhurdu. Yani hatta paralı günler vardı. Ablam hala katılıyor öyle, hani altın günleri falan var şimdi. Yani güne gider, işte orada boş boş konuşup altınları toplarsınız, evinize gidersiniz yani hani. Evet, boşluğu anlatabilmek çok zordur. Mesela havanın bulunduğu alan boş mudur? Hayır. Azot ve oksijenle doludur. Şu görmüş olduğunuz şu bomboş dediğiniz alan tamamen dolu bir alandır. Sen, sen boş olarak gördüğün kısım senin et beden, ot bedenine uygun, e, sen daha katı bir maddesin. Diğerleri daha süptil, daha ince olduğu için bunları boş zannediyorsun. Halbuki e, bu gördüğün havada e, zerre kadar boşluk yoktur. Toplu iğnenin başı, boşu, başı kadar boşluk yoktur. İnanın bana, e, hani kabadan inceye sayarsak, mesela toprak var, ağaç var, insan var falan, katı, dağlar var, katı. Hemen üzerinde ne var? Hani ağaçlar falan var, katı. Sonra bir hava var. E, hava nedir? Yine azot, oksijen, hidrojen ve nem. Yani şu gördüğünüz havanın içinde şu an yüzde kırka yakın, otuz beşe yakın su var yani. Havanın içi su dolu. Yani e, sen nefesini alırken zaten e, su da alıyorsun. Hani içtiğin su yeterli değil. Ha, nerelerde su eksik oluyor? Şehirlerde. Şehirlerdeki nem miktarı iyi olmadığı için mesela deniz kenarlarını tercih etmelerinin sebebi hani denizden çıkan e, buhar, yani tuzlu su e, Böyle e, daha böyle alkali bir hava olduğu için deniz kenarında yaşamak, deniz e, kenarında evlerin olması aldığın nefesin kalitesiyle ilgili. Yani ama gidip de hani bir şehrin, e, kalabalık bir şehrin içinde yaşamak, e, orada havada nem var ama artık o nem hani böyle ne denizdeki gibi alkali ne de ormandaki gibi böyle kaliteli bir nem değil. Yani e, bu nem ha, havadan aldığın, işte orada oksijen yok yani, orada kaliteli nem de yok yani. Demek ki ikinci aşama ne? Süptil olan almış olduğun nefes. Burada ne yapıyoruz? Orman banyosu yapıyoruz yani. Yani Japonların deyimiyle benim şu an jacuzzi'deyim yani. Hani ormanın içinde e, hani banyoyu bırak, jacuzzi iç, içinde yaşıyorum yani. E, ve bunun üzerinde neler var? Hani radyo frekansları, televizyon frekansları, telsiz frekansları, e, birçok e, havanın da içinden geçen e, frekans dalgaları var yani. Hani bunun üzerinde ne var? Frekansların üzerinde onları yakalayabildiğimiz kadar radyoda, telsizde, cep telefonunda yakalıyoruz. Onlar da burada dolu. Ve onun üzerinde ne var? Işık var. Yani ışık ne yapıyor? Bütün frekansların daha ince ve daha süptil. Yani onun üzerinde ne var? O da işte bizim üzerimizde canlandıran, can veren eter var. Bir de işte en ince olan eter, eterik enerji. Et, dünyanın eterik bedeni içinde eterik bedenle yaşayan bir insan var yani. Ee, bu eterik beden ağaçlarda da var, hayvanlarda da var, insanlarda da var. Eterik beden olmadan canlı olmaz. Can o eterin içindedir. Yani buna da işte uzak doğuda ki deniyor. Ondan sonra Çinlilerde çi deniyor. Arapçada ka ya da kelam deniyor. Yani yani o bu hani ilk önce kelam yaratıldı. Ne yaratılmış ilk önce? Yani yaratılan işte eter enerjisi ya da en ince, en süptil bir e, yaşam enerjisi, hayat enerjisi yaratılmış. E, biz de işte bununla ilgili R iki dersleri veriyoruz. E, ne oldu? E, boşluk kaldı mı? Hani ne kadar doluyuz? Peki daha ince bir, e, bir olay anlatayım. Aynı bulunduğumuz ortamın süptil alanında, yani eterin de hemen bir üstünde Bir üst boyut var. Yani başka yaşayan varlıklar var. Yani biz burada o sınavları geçebilirsek, düzgün bir insan olursak, incelirsek, hafiflersek, boşalırsak, kişi kalmazsa bizde, yani bedende bir, senin bedenin içindeki ruh, yani var olan o ruh beden e, kendi sınıfını geçerse tekrar üst boyuta yükseliş yaşayacak. Nereye yükselecek? Beşinci boyuta yükselecek. Yani Adem elmasına çıkacağız. Adem elmasına çıkınca hakikate mi ereceğiz? Hayır, henüz daha tanrılar seviyesi, yani ol dedi oldu kısmına çıkacağız. Henüz daha orada ol diyen Rabbimdir. Hani senin ol deme yetkin yok. Yani e, evet, e, boşluğu anlatmaya çalıştım. E, hayatınızı ne kadar boşaltırsanız, e, <clears throat> hayatınızı ne kadar çok hafifletirseniz, ne kadar süptil yaşarsanız, hani düşüncesiz, sevgi dolu, hani mesela ne deriz? Ay aşık oldum, yemin ederim ayaklarım yere basmıyor, kanatlandım, uçuyor gibi, gibiyim. Yani e, eğer böyle bir yüksek sevgi, yüksek bir aşk yaşadığında ayakların yere basmaz, hep böyle kanatlı gibi, böyle yerinde duramazsın, uçacak gibi hissedersin falan. Ama mutsuz olursan var ya, demir gibisindir ha, böyle yere çakılmış, kımıldamak bile istemezsin. Bırak ayaklarından uçmayı, yani dersin ki yani dokunmayın bana ya, yani yemin ederim yani yaşamaktan bıktım falan demeye başlarsın. Niye? Artık sertleşmişindir, ee, boşluk ortadan kalkmıştır, dolu ve sert bir hayata girmişindir. Mesela e, boş ve dolu olayında havadaki nem ne oluyor? Bir müddet sonra e, yağmur olarak yeryüzüne iniyor. Yeryüzüne inmek nedir? Yeryüzünde yaşamak demektir. Demek ki havada hafif olursanız nem olarak durursunuz. Ama yeryüzüne ruh olarak indiğinizde ne yaparsınız? Su olarak varsınız. Nem sudur. Sonra mutsuz, acı çeken, hasta, problemli biriyseniz o zaman da buz olursunuz. İşte o zaman hani o buharın e, boşlukta olması, buzun da dolulukta olmasıdır. Yani sen düşüncedeysen, duygudaysan, hastaysan, eleştiriyor ve yargılıyorsan buz varlıksın. Bunu da anlatan en güzel kitap neydi? Andayım sıfır bir, yani sıfır bir ne demekti? sıfır la ilahe, bir illa elif. Başka da elif, başka da Allah yok. O yüzden sıfır bir e, Aç kapa düğmelerin üzerinde de görürsünüz. Sıfır yok demektir. Elektrik yok. Sıfıra bastığınızda, düğmenin birine bastığınızda elektrik gelmiştir. Nedir? Can gelmiştir. Elif sende açığa çıkmıştır. Evet. E, sabah sabah her sabah programımızı burada kapatıyorum. E, yeni geldim. Eşyaları taşıdım. E, akşama yine kendini bilme ve tanıma dersleri var. E, yarın da R iki e, bir online şifa dersimiz var. E, çarşambada e, Tantra ile Kundalini uyanış dersimiz var. E, der, her akşam burada ders var yani. Doldurmuşuz gene, boşluk yok. Yani Perşembe ikinci dikkat sinema var. Cuma ledün ilmi var. Yani hocam boş duruyor mu? Evet, akşama kadar ders çalışıyoruz. Hiç boş durmuyoruz. Akşamları da e, elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce insanlara bilgileri aktarmaya gayret ediyoruz. Evet, sorusu olan var mı arkadaşlar? Yani evet. Sabah sabah her sabah iyi bulduk bunu yani. Yani sabah sabah her sabah. Mutlu ve sağlıklı olalım, huzurlu ve güçlü olalım, varlıklı ve zengin olalım. Kendini bilen, Rabbini bilenlerden olalım. İç ve dış olumsuzluklardan uzak olalım. Sevgi ve sevinç içinde kendimize göz kulak olanlardan olalım. Ledün ilmine nasıl giriyorsunuz? Ee, Levser Hanım'ın numarası var. Ee, hatta Ledün ilmi diye yayınlıyor. Linke bastığınız zaman otomatik olarak Telegram'daki linke kat, katılıyorsunuz ya da şeyde var, e, WhatsApp linkine katılabilirsiniz ikisine de. Hocam ilk yaratım özmüş, sonra nur, sonra da ikiye ayrılan ateş diye söyleniyor. Bununla ilgili şimdi Rukiye bu konuya girersem e, bir saat daha anlatmam lazım. E, yarın anlatalım onu da. E, Gülcan Türk yetişemedim diyor. Nereye yetişemediğini bilmiyorum. Namaste, eyvallah. E, tabuları yıktım sayenizde. O bütün günahlarım benim. Eyvallah. Teşekkür ederim rehberim. Eyvallah Ayten. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, huzurda kalın. Anı Kur Kerim kitabını okuyup sorularınız olursa buradan bana yazın. Ee, ve ben dilim döndüğünce size anlatmaya çalışırım. Ee, Hatice diyor ki mobbinge uğradım. Hayırlısı olsun, her şey çok güzel.
Hocam on bire çekebilir misiniz? on, on bire çekelim. on, onu on bire, yarın on birde yapalım. Yani bundan sonra sabah sabah her sabah programı on birde arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.